Kripto Kazanalım kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün BNB Musluk ve Mining sisteminden yatırımsız bir şekilde 14. ödememizi aldık. Sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın hemen Faucetpay hesabımıza geldik. Sayfamızı yeniliyoruz. Bugün zaten ayın 19'a bakabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, Free Binance yazıyor. Ayın 19'u 0.0001 BNB olarak ödememi aldım arkadaşlar. Tekrar istiyorsan sayfayı yenileyim. İzleyen arkadaşların aklına bir soru işareti kalmasın. Bakın arkadaşlar, 0.0001 BNB olarak ödememi aldım. Dediğim gibi arkadaşlar, sistemi halen kullanıyorum. Ödemesini yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bugün de 14. ödememizi aldık yatırımsız bir şekilde. Sistemi kullanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu videoyu yeni izleyecek arkadaşlar için sistemi nasıl kaydolunur, ne yapmamız gerekiyor, nasıl BNB coin kazanır gibi bütün soruları sistemle ilgili sistemi A'dan Z'ye tanıttım. Video var arkadaşlar. Ödeme kanıtı 9. videosunda sistemi A'dan Z'ye tanıttım. O videoyu izleyerek sistemle ilgili bilgi edinebilirsiniz. Yine anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda sorun arkadaşlar. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Size yardımcı olmaya çalışayım. Dediğim gibi arkadaşlar, sistemi kullanmaya devam ediyorum. Siz de sistemi kullanarak kazanç sağlayabilirsiniz. 15. ödememizi aldığımızda da tekrardan yine bir video çekerim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Direkt sistem oradan ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz. Size tanıttığım videonun linkini de açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. O videoyu izleyerek sistemle ilgili her şeyi öğrenebilirsiniz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.